Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yıldız tekniğiyle e, kare lif çalışmamız var. Oldukça güzel, şık, zarif bir model. Hem günlük kullanım için hem çeyizlik için örebileceğiniz zarif bir model. 3 rengim var modelimde. Pudra, beyaz ve yeşil renk kullanacağım. Bir de tığım var. Tığım 1.40 milimetre Özellikle lif modellerimde kullandığım tığım arkadaşlar. Sizlerin yatkın olan herhangi bir tığ olabilir. Numarasının önemi yok modelime geçmeden önce sizlerden ricam hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olup destek vermeniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimizi başlıyoruz. Hemen çok sık olmayacak şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Orta zincire batarak bir ilmek 2 ilmek 3 ilmekli bir fıstık yapıyorum üçünü birlikte topladım bir zincir tekrar tepe noktasına 3 dolgulu bir fıstık bu şekilde topladım tekrar bir zincir tekrar tepe noktasına bir bu şekilde tuttum topladım toplamda bu şekilde üst üste 16 tane fıstık yapalım Evet arkadaşlar toplamda 16 tane kapalı fıstığımı yaptım 17. yapıyorum 17. artık dönüş fıstığımız yana gelecek. Bunu da kapattım 17. 18. fıstığımız açık. İlmek alıyorum. Buraya değil, buraya yan fıstığa da batarak 3 batımlı bir fıstık. Daha sonra kapatmıyorum. Bir yana da batarak 3 batımlı bir fıstık daha alıyorum. Üçünü birlikte topladım. dönüş yaptık şimdi tekrar tepe noktasına bir fıstık dibine bir Devam ediyorum. Yandan da bir üç batımlı fıstık alıyorum. Yine üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir dibine bir yandan da bir fıstık alıyorum üçünü birlikte topladım bu şekilde sıra sonuna kadar fıstıklarımız hepsinin sonuna kadar buraya kadar bu şekilde üçlü fıstıklar toplayarak gelelim sıranın sonuna kadar tamamladım arkadaşlar bu şekilde şimdi desenimi çeviriyorum hemen yine bir fıstık yaparak başlıyorum toplamda 16 tane fıstığımız var arkadaşlar onu da belirteyim alt sırada hemen kapattım birinciye bir zincir tekrar tepe noktasına bir dibine bir Yandan da 3 batımlı bir fıstık alıyorum. Üçünü birlikte topladım. Şimdi yeşil renk ipimi alacağım. Yeşil renk ipimi buraya sabitliyorum. beyazı da aradan yürüteceğim. Hemen buraya bir yeşil fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Tekrar dibine bir yeşil kapatmıyorum. Yandan da bir üç batımlı bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir tekrar tepesine 3 batımlı bir fıstık yeşili bırakıyorum beyazı alıyorum bu defa yeşil rengi yürüteceğiz hemen dibine bir yeşil fıstığımız var dibinden de bir beyaz fıstık yandan da bir üç batımlı fıstık bir yeşil, iki beyaz var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde. Devam ediyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. Buraya da bir beyaz. İki oldu. Bir ileriye, bir beyaz fıstık arada da hafiften çekelim arkadaşlar ipi 3 tane beyaz fıstık var üçünü birlikte topladım bir zincir şimdi tekrar beyazı bırakıyorum yeşile devam ediyorum yeşili aldım sabitledim ilmeğimi uzattım tekrar tepe noktasına bir yeşil dibine yine 3 batımlı bir yeşil yanına 3 batımlı bir yeşil fıstık daha beyazı dediğim gibi arada hatta yürüttüğümüz ipleri hafiften çekelim 3 tane yeşil var üçünü birlikte topladım tekrar tepe noktasına bir yeşil bırakıyorum Beyaza geçiyorum bu defa yeşili yürüteceğim bir yeşil iki beyaz fıstık alacağım yanına da bir beyaz üçünü birlikte topladım bir zincir ee, sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz arkadaşlar aralarda bir beyaz iki yeşil bir beyaz iki yeşil şekilde bu şekilde Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim toplamda 3 5 tane yeşil yaprağım oluştu. Beyaz fıstıkla başladım sonunda da bir beyaz tekliyle tamamladım. Şimdi tekrar çeviriyorum hemen bir dönüş fıstığını yapıyorum, bir kapalı fıstık, bir zincir tekrar tipesine bir dibine bir bir ileriye bir fıstık yapıyorum. 3 tane fıstık var. 3'ünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Hemen kendi dibine bir. Fıstık yaptım. Tığımda 2 tane var. Şimdi yeşilin ortasına gelince 3. renk ipimi alıyorum. Onu da beyazla aradan yürütmeye devam ediyorum. Bu ipimi de buraya sabitliyorum. işin ortasına gelince diğer renk, pudra renk ipimi aldım arkadaşlar. Bu şekilde iki beyaz, bir pudra, üçünü birlikte topladım. Bir zincir tekrar tepesine bir renkli ipimle dibine bir renkli ip iki tane pudra var bu defa pudra rengi ürütüyorum arkadaşlar beyaz aldım üçüncü olarak da yandan bir beyaz fıstık alıyorum üçünü birlikte topladım bu şekilde Şimdi tekrar yine beyaz renkle devam ediyorum. Tepesine bir fıstık. Hemen dibine bir yandan bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepesine bir beyaz. Dibine bir. Diğer renkli ipimi yürütüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşilin ortasına geldim. Yeşilin ortasına gelince beyazı bırakıyorum. Beyazı yürütüyorum. Pudra renkten de bir fıstık alıyorum. 2 beyaz, 1 pudra, ikisini, üçünü birlikte topladım bir zincir. Tekrar tepesine bir, dibine bir, İki tane pudra oldu pudrayı bırakıyorum beyaz alıyorum bu defa yine pudra yürüteceğim üçüncü olarak da yandan bir beyaz fıstık alıyorum İki pudra bir beyaz üçünü birlikte topladım tekrar beyazla devam ediyorum tepesine bir dibine bir bir ileriye bir beyaz fıstık yine üçünü birlikte topluyorum Evet arkadaşlar sıra sonuna kadar yine bu şekilde devam edeceğiz aralarda iki beyaz bu şekilde çiçeklerimizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar yine en son tekli bir fıstıkla bitti diğer renk ipimi kesiyorum onunla şu an işimiz kalmadı tekrar modelimi çevireceğim bu sırayı tamamladık hemen döndüm yine buraya bir fıstık kapattım bir zincir tekrar tepesine bir dibine bir bir ileriye bir. Bu sıramızı sadece beyaz fıstıklarla devam edeceğiz arkadaşlar yıldız tekniğiyle devam edeceğiz. Burada farklı bir işlem yok. Tek renkli öreceğiz sıra sonuna kadar. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir, bir ileriye bir. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepesine bir. Dibine bir. Bir ileriye bir. Sıra sonuna kadar bu şekilde üçerli üçerli toplayacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra nasıl ilerleyeceksiniz? Yine sıra tekrar yaparak devam edeceğiz. Zaten yapabilirsiniz eminim. Ne yapacaksınız? Bir sıra yine en alttaki gibi üçlü toplayarak bu şekilde düz ilerleyeceksiniz. Daha sonra bu sıradan sonra yeşil yapraklı kısmı yapacaksınız. Tekrar daha sonra da üzerine çiçekli kısmı bu pembelik sıra yapacaksınız. Hep sıra tekrar üç sıra şeklinde devam edecek. Yapamazsanız videoyu geri alarak tekrardan bakarak yapabilirsiniz. Bu şekilde modelimi ilerleteyim. Ben kaç sıra ördüğümü sizlere de belirteyim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar modelimizi ilerlettim ben toplamda kaç sıra ördüm yeşil yapraklıyı sayarsam 1 2 3 4 5 sıra boyut olarak benim için ideal arkadaşlar kenar oyasına geçtiğim zaman iyi olacaktır sizler isterseniz bir sıra daha yeşil yapraklı kısmı çiçekli bir sıra daha arttırabilirsiniz daha büyük olsun isterseniz bu şekilde tamamlamış olduk şöyle göstereyim en sonda tekli evet, bir sırada düz gittim fıstık şeklinde tamamladım şimdi kenar oyasının yapımına geçeceğim pudra renk ipimi alıyorum hemen köşeye sabitleyeceğim ilmeğimi uzattım hemen buraya bir fıstık yapıyorum dört dolgulu kapatmıyorum bir ileriye de bir fıstık alıyorum ikisini birlikte kapattım bir zincir hemen yine tepe noktasına dörtlü küçük bir fıstık yapacağım Kapattım. 3 zincir çekiyorum. 3 zincirle tekrar kendi dibine indim kaydırma yöntemiyle. Arada bir zincir. Tekrar kendi dibine batarak bir fıstık kapatmıyorum. Yandan da bir fıstık alıyorum. ikisini birlikte topladım bir zincir tekrar tepesine 4 dolgulu küçük bir fıstık yaptım kapattım tekrar 3 zincirli dibine iniyorum arada bir zincir çekiyorum yine dibine bir Yandan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Hemen tekrar tepe noktasına dört dolgulu bir fıstık kapattım. Üç zincirle tekrar dibine iniyorum. Kenar oyasını ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Siz istemezseniz farklı bir kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Bu köşeye kadar gelelim. Köşede farklı bir isteğimiz var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu şekilde bu köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, köşeye kadar geldim. Bu şekilde göstereyim. Hatta beraber örelim bir tane eksik. Bu şekilde. Köşeye kadar geldik. Hemen bir zincir çektim. Sonuncuyu yine beraber yapalım. Buraya bir, tam köşede bir fıstık yapıyorum. ikisini birlikte topladım. Bir zincir. Tepesine de yine 4 dolgulu bir küçük fıstık kapattım 3 zincirle dibine sabitledim bir zincir şimdi burası köşe noktamız tüm köşeleri bu köşede yaptığımız yapacağız bir tane arttırma yapıyorum tekli yapacağım köşeye kadar geldik köşede bir tane bu şekilde tekli yapıyorum kapattım bir zincir tepesine küçük bir fıstık yine 4 dolgulu Kapattım. 3 zincir. Tekrar dibine iniyorum. Dediğim gibi bütün köşelerde bir tane arttırma yapacağız. Tekli bir fıstık yapacağız. Daha sonra yine dibine battım. Bir fıstık. Yandan da hemen bir fıstık alıyorum. Dönüşü yapmış olduk. İkisini birlikte topladım. yine tepesine bir küçük fıstık. Kapattım. 3 zincirle dibine iniyorum. Evet arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi köşeye kadar ikili topladıktan sonra araya bir tane tekli yapıp arttırma yapıyoruz. Daha sonra aynı şekilde dönerek devam ediyoruz. Bütün köşelerimizde bunu yaptığımız gibi yine burada da tekli bir tane, diğer köşede de tekli bir tane yapıp tamamlayacağız. Kenar oyasını bu şekilde tamamlayalım. En son bu köşeye geldiğimiz zaman burada da bir arttırma yapacağız arkadaşlar. En son bir tekli yapıp daha sonra birleştirme yaparsanız burada da arttırma yapmayı unutmayalım. Arttırma yapmadan başladık çünkü bu şekilde tamamlayalım kenar oyasını. Son kez bitmiş şekliyle görüşelim. Evet arkadaşlar modelimizin kenar oyasını tamamladım bu şekilde. Gördüğünüz gibi köşelerde bir tekli battım, arttırma yaptım. Diğer yerlerde ikili batarak modelimizi tamamladım. E, son köşeye geldim. Orayı yine birlikte yapalım istedim. en son ikili yaptım yine tamamladım şimdi yine bir arttırmamızı yaparak köşede tamamlayacağız yine aynı yere batarak bir fıstık yapıyorum kapattım yine tepesine bir fıstık kapattım 2 veya 3 zincir çekerek yine dibine sabitledim bir zincir burada da hemen buraya kaydırma yöntemiyle sabitledim bu şekilde arttırmamızı yapmış olduk. 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. Kalan ipimizi de arka tarafa çekip fazlasını kesersiniz arkadaşlar. Modelimizi tamamlamış olduk. Oldukça güzel, kullanışlı bir model oldu arkadaşlar bu şekilde gerçekten çok güzel oldu rengi de modeli çok yakıştı Ben bu kenar oyasında çok yakıştırdım oldukça güzel kullanışlı bir model oldu Umarım Sizler de beğenmişsinizdir beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim öyle çıkan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere hoşçakalın